Merhabalar, kahvaltıma hoş geldiniz. Bugünkü kahvaltı tabağımı da şöyle güzel hazırladım. Sağlıklı, doğal ve pazar domatesi, tarlada son kalan domateslerden bulmuştum. Onlardan aldım. Çok lezzetli. Kaşar peynir, bir tane biber, çok güzel zeytinim var, tuzlu değil. Ee, karnabahar haşlamıştım. Böyle dağılmış değil, çok güzel böyle. Ve kabak pişirmiştim. Bu şekerli değil, çok lezzetli bir kabak. Her şey vitamin olsun diye bugün tabağımı böyle döndüreyim, göstereyim. Buradaki şu benim böyle hazırlıyorum. Daha önce videosunu da yapmıştım. Şurada da devam eden yumuşayan bir tane daha var. Her hafta bunlardan bir tane yazıyorum, yapıyorum. Ve bu da tahin, gördüğünüz gibi. Çok yumuşak oluyor bu. Terbiyesini de güzel yaptığım için bir hafta dolaptan böyle birer tatlı kaşığı çıkarıp yiyorum. Ve yanımda böyle bir çayım var. Bardağımı göstereyim. Şöyle. Daha ne olsun? Huzur olsun, afiyet olsun.